I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots where I stand.
Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere basit bir video üzerinde renklendirmenin nasıl yapılacağını göstereceğim. Oldukça basit yöntemler kullanacağız. İleri seviye şeyler olmayacak. DaVinci Resolve falan kullanmıyoruz. Premiere Pro üzerindeyiz. Ve Color bölümümüze girdik arkadaşlar. Öncelikle ben buraya sanırım videomu atmamışım. Evet dostlar, elimizde öncelikle şu şekilde bir video var. Videomuz bir miktarda kasıyor. Bu şu an bilgisayarımın çok fazla dolu olmasından kaynaklı bir sürü dosya, bir sürü iş var. Şimdi şöyle yapacağım. Öncelikle performans düşürmek için buradan 1.4'e almışım. Daha doğrusu bunu 1.8'e kadar alabiliyorum. Çünkü bu video 4K bir video. O yüzden zaten biraz da böyle kasıyor. Videoyu öncelikle yavaşlatmak istiyorum. Çünkü sinematik bir hava katacak bu, renklendirme ile alakası olmasa da. Bu videoyu %75 yapalım. Birazcık yavaşlamış oldu. Evet arkadaşlar, öncelikle videomuza baktığımızda videomuzda mesela adam gibi siyah ve beyazlar yok. Videomuz olabildiğince kontrastı düşük bir video. Muhtemelen S-Log falan çekmişler ve hiçbir şekilde renklendirme yapmamışlar gibi duruyor. Daha doğrusu biraz yapılmış bir şeyler ama kontrastı oldukça düşük. Burada yeterli renkler yok. Peki bu videoyu nasıl biz biraz daha sinematik bir hale getirebiliriz? Bir film haline getirebiliriz? Şimdi arkadaşlar burada basit correction panelimize gireceğiz color bölümümüzde. Zaten burada creative, curves ve benzer yöntemler var. Biz basitle beraber başlayacağız. Buradaki panelleri yavaş yavaş kullanmayı öğreneceğiz. Şimdi ilk olarak basit panelimizde burada temperature ve tint ayarlarımız var. Bunlar zaten beyaz ayarıyla alakalı olan şeyler. Öncelikle beyaz ayarını otomatik bir şekilde yapmak için burada kalemimizi alıyoruz ve bir tane beyaz seçiyoruz ki burada tam olarak beyaz olan bir şey yok. Ama beyaza en yakın ton olarak bunu seçebiliriz. Bunu seçtiğimizde şimdi yaklaşık bilgisayar kafasına göre bir beyaz ayarı yaptı bu görüntümüze. Ancak yine de biz mesela farklı bir görüntü elde etmek istiyoruz. Mesela daha cool olması için görüntüyü soğuklaştırmak isteyebiliriz veya daha sıcak tonları yakalamak isteyebiliriz. Ama ben soğuk tonları tercih edeceğim. Zaten abimizin gömleği, pantolonu da mavi tonlarda biraz daha yakışacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar burada ilk olarak exposure ayarımız var. Exposure ton pozlama demek. Kamera, eğer video kamera vesaire bir şeyler kullanıyorsanız bilirsiniz ki fotoğraf çekiyorsanız pozlama diye bir şey vardır. Bu da görüntünün ne kadar ışık aldığıyla alakalıdır. Yani parlaklıktır aslında. Parlaklık diyebiliriz exposure için çok fazla en basit dille. Exposure'ımızı düşürdüğümüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi parlaklık düşüyor. Yükselttiğimizde de yükseliyor. Şimdi Exposure kullanabileceğimiz bir görüntü olduğunu sanmıyorum. Burada fazla oynamayacağım çünkü olabildiğince rengi dengeli diye düşünüyorum bu görüntünün. Biz devamında kontrastıyla oynayacağız. Çünkü neden? Kontrast nedir arkadaşlar? Kontrast zıtlık demektir. Siyah ve beyazın arasındaki farkları değiştirmektir. Bir görüntüye baktığımızda burada hadi beyaza çok yakın olan bu görüntüleri görebiliyoruz. Fakat burada siyah tonları tam olarak göremiyoruz. Bu yüzden siyah tonları geliştirmek istiyorum. Ne yapacağım? Kontrastımı arttıracağım. Kontrastımı arttırdığımda gördüğünüz gibi şuradan kapatıp açalım. Farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki en önemli detaylardan biri diyebilirim. Görüntüyü sinematik yapan en önemli detay kontrasttır. Kontrastı düşürürsem gördüğünüz gibi siyah yok, beyaz yok, griye giden görüntüler. Ben bunu istemiyorum. Daha sinematik bir görüntü olmasını istiyorum. Bu nedenle kontrastımı biraz yükselttim. Yine bir dengeliyorum, bakıyorum. Hangisi daha iyi? İlk halimi, sonraki halimi. Tabi burada temperature ayarlarımızı da değiştirmiştik ama çok önemli değil. Buradaki en önemli değişim kontrast. Kontrastla daha fazla oynayacağımız Curves bölümü var. Curves bölümüne gelmeden önce şimdilik diğer ayarlarla oynayacağız. O yüzden bunu çok fazla hoşumuza gitsin diye yukarılara almıyorum. 20 falan iyidir. Şimdi highlight'lar bu görüntüde patlayan çok önemli bir yer yok. Mesela şurada adamın kafasında patlayan bir ışık var fakat çok patladığı söylenemez. Burada patlayan herhangi bir şey olmadığı için highlight'ımızı düşürmenin çok bir önemi olmayacaktır. Çok azıcık düşürebiliriz. Highlight'lar genelde düşürülür çünkü görüntüde ışığın patladığı kısımları kapatmak için kullanırız bunu. Genellikle hatta şuraya kadar çekeriz. Birçok görüntüde çekilmemesi gerekirken highlight'lar birçok görüntüde çekilir. Yani birçok ayar o kadar fazla oynanmaması gerekir. Hepsiyle az oynarsın. Highlight'ı fazla oynarsın ama bu görüntüde highlight oynamamıza gerek yok. Bakıyoruz burada shadow'larımız yani gölgelerimiz düşük seviyede. Çok fazla shadow'umuz yok. Shadow'larımızı açtığımız zaman parlaklığını açar. Shadow'ların ayrıntılarını görmeye başlarız. Shadow'ları kıstığımız zaman ayrıntılar kapanır. Biz burada shadow istiyoruz aslında biraz çünkü pek fazla shadow yok. Görüntüdeki zıtlığı oluşturmak için biraz daha shadow ekledik. -5 yaptık. White'larımız da yine beyazlarımız. Beyazları kapattığınızda gördüğünüz gibi beyazlar kapanır. Açtığınızda da her yer bembeyaz olmaya başlar. Bu ayarla çok fazla oynamayacağım. Yine buna ihtiyacım yok. Burada yine siyah ayarım var. Siyah ile biraz oynayacağım. Çünkü siyahları hala çok iyi göremiyorum. Gördüğünüz gibi. Tam olarak evet bakın. Daha tatlı bir siyah yakaladım. Çok fazla oynamadan Curves bölümüne geçeceğim. Creative'e es geçeceğim. Curves bölümünde arkadaşlar böyle bir eğri panelimiz var. Yine renkleri kullanırken çok önemli bir ayar bu Curves panelimiz. Şimdi Curves'te midtone'ları değiştirmek istemiyorsanız özellikle, daha doğrusu ilk önce şöyle anlatayım. Burası bu çizgi diyebiliriz. Kenar kısmı siyahlar arkadaşlar. Yani siyah dediğimiz en karanlık alan. Burada da beyaz dediğimiz en parlak alanlar. White kısmı. Şimdi gördüğünüz gibi white'ı en yüksekte, black'lerse en aşağıda. Eğer bir görüntüde kontrastı düşürmek istiyorsanız arkadaşlar, yani siyahla beyazı yok etmek istiyorsanız, biraz daha ara renkler istiyorsanız siyah kısmı biraz yukarı çekebilirsiniz böyle. Veya beyazı yok etmek istiyorsanız buradan beyaz kısmı çekebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi kontrast azalacaktır bir miktar. Bu olmadan daha iyi bir kontrastımız var. Bunu eklediğimizde kontrastımızı düşürmüş olduk. Ama biz kontrastımızı düşürmek istemiyoruz. Ne yapacağız? Highlightlarımızı arttırıp shadow'larımızı düşüreceğiz. Bu şekilde bir kontrast oluşturmaya çalışacağız. Peki onlar nerede? Black'lerimizin hemen yanındaki şu çizgi shadow bölümüdür arkadaşlar. Yanında midtone yani orta renklerin olduğu bölüm. Burada ise highlight'larımız var. Yani en parlak kısımlar. Burada da beyazlarımız var. Yani en beyaz, en açık kısımlar. Şimdi ben midtone'larla oynamak istemediğim için çok fazla exposure'la yani genel renk ortalamasıyla parlaklığıyla oynamak istemediğim için buraya bir nokta koydum. Burası değişmesin diye. Şimdi shadow'larıma bir nokta koyacağım. Bir noktada highlight'larıma koyacağım. Şimdi burada yaptığım olay şu. Mid'i değiştirmek istemediğim için olduğu yerde bırakmak için bir nokta koydum. Şimdi highlight'larımı değiştireceğim. Birazcık parlaklığımı yükselteceğim. Daha doğrusu highlight'larımızın parlaklığını yükselteceğiz. Gördüğünüz gibi şu şekilde yükseltebiliyoruz. Ama çok fazla değiştirirseniz diğer bölümleri de oynatacak. O yüzden diğer bölümlerle oynamak istemediğimiz için belli bir miktarda, çok az bir miktarda highlight'ın olduğu çizgi üzerinde birazcık oynattık. Şimdi baktığımızda çok fazla bir fark olmadı. Çünkü zaten highlight yoktu. O yüzden biraz da arttırabiliriz ama her görüntüde bunu tavsiye etmiyorum. Şimdi benim için en önemli bölüm shadow. Çünkü shadow değiştirmek gerçekten kontrastı çok fazla etkiliyor. Ben burada shadow'ları aşağı alacağım çünkü daha sinematik, daha ciddi, daha sert bir görüntü yaratmak istiyorum. Gördüğünüz gibi shadow'ları aşağıya çekiyorum ve gölgelerim artıyor. Şimdi tekrar bakalım. Şimdi bütün her şeyi kapatalım. Görüntümüz aslında buydu. Ve görüntümüz bu hale geldi. Gördüğünüz gibi çok daha sinematik, çok daha renkli, daha bir film havasında bir görüntü oldu. Evet arkadaşlar, işte görüntümüzde şu anda Curves'ü ve Basic Correction'ı kapattığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde bir değişim oluyor. Yani görüntümüz oldukça sinematik oldu. Gerçekten harika bir hal aldı. İlk halini görmek istiyorsak şöyle yapabiliriz. İlk hali buydu. Kameradan çekilmiş ham görüntü bu şekilde. Ancak biz Basic Correction ve Curves ayarlarımızla mükemmel bir şekilde görüntüyü değiştirdik. Şimdi arkadaşlar burada kreatif bölümümüz var. Burada Color Wheels bölümümüz var. HSL Secondary var ve Vignette bölümümüz var. Öncelikle Vignette bölümüne bakmak istiyorum çok azıcık. Çünkü Vignette çok önemli olan bir şey değil. Vignette'de arkadaşlar şöyle şunu yapabiliyorsunuz. Kenarlardan beyazlık veya siyahlık, ki genelde siyahlık verilir. Bu görüntüyü sağlayabiliyorsunuz. Burada yine bunun detay ayarları var. Hiç önemli değil. Vignette'e girmiyorum. Gereksiz. İstiyorsanız istediğiniz videolarınızda kullanabilirsiniz. Ben daha çok fotoğraflarda öneriyorum. Vignette çok önemli değil. Yine Vignette'e bakarız. HSL bölümü arkadaşlar. HSL'de buradan bir kalemle bir renk seçiyorsunuz. Bu mesela örnek olarak ten rengi olabilir. Ten rengini seçtik. Buradan şuna bastığınızda hangi yeri seçtiğinizi görüyorsunuz. Buradan biraz daha iyi seçmek için ayarlarıyla oynuyorsunuz.
Kadının rengini seçmiştik fakat biz bir renk daha seçmek istiyorsak artı bir kalemle tıklayıp adamın ten rengini de seçebiliriz buradan. Adamın ten rengini de seçtik. Yaklaşık böyle bir şey ama arka tarafları seçmememiz gerekiyordu. O yüzden şöyle yapıyorum. Eksi yaptım. Bu şekilde renkleri seçtikten sonra bunu kapatıyoruz. Henüz hiçbir değişiklik olmadı çünkü biz sadece renklerimizi seçtik yaklaşık olarak. Çok iyi bir seçim yapmamış olsak da buradan göstereceğim. Şimdi seçtiğimiz renk, yani ten rengi üzerine ten renginin çok fazla beyaz olduğunu görüyorum ve ben bunu değiştirmek istiyorum. Onu da nasıl yapacağım? Buradaki renk tekerleğiyle yapacağım. Yani bu renk tekerleğini alıp istediğim yere çekebilirim. Ve kadının ten rengini buna göre değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi istediğiniz renge getirebilirim. Veya bu başka bir obje için de kullanılabilir. İşte bu şekilde böyle ten rengini biraz daha canlı, biraz daha turuncu renklerde, sıcak renklerde yapabilirim. Yine bunun renkleriyle istediğim şekilde buradan da oynayabilirim. Temperature'la kontrastını düşürüp yükseltebilirim. Ki çok yakışmadı. Yine buradan blur kısmı ile oynayabilirsiniz. Çünkü bu rengi seçtiğiniz alanların geçiş kısımları var. Yoksa çok sert geçişler olmaması için sizin yaptığınız ekstra renk için. Burada birazcık blur ile oynayabilirsiniz. Ve diğer ayarlarıyla. Şimdi HSL'i kapattığımızda ten rengindeki değişimi. Sadece ten rengini ayarladık. İstersek başka bir obje için de bunu yapabilirdik. İstersek bir tek şapkanın rengini değiştirebilirdik. Yani görüntü hareket ederken bile bunu yapabiliriz. Photoshop gibi tek bir görsel üzerine değil de videoda bile bunu yapabilmenin fırsatı burada sunuluyor. Tabii Photoshop'ta kadar iyi olmasa da, biraz daha kusurlu olsa da burada da yapılabiliyor arkadaşlar. Çünkü burada video üzerinde yapıyoruz. Video üzerinde yapmak her türlü daha zor. Çünkü saniyede 24 kare yapıyorsun minimum ki burada çok daha fazla kare var. Her neyse. Color Wheels bölümünde arkadaşlar midtonlarımız, shadow'larımız ve highlight'larımız var. Artık öğrendiğinizi varsayıyorum. Midtonlar görüntünün genel olarak orta renkleri, highlight'lar parlak kısımlar, shadow'lar da gölge kısımlar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, bu görüntümüzde gölgeler burası mesela. Parlak kısımlar buralar. Kadının yüzü. Şurası parlakken şurası gölge. Şimdi ben eğer shadow'lara mavi eklersem gördüğünüz gibi gölgelerim mavileşti. Eğer highlight'lara sarı eklersem gördüğünüz gibi buralar sarılaştı. Bunların arasında soğuk ve sıcak renkler arasında da ekstra kontrast olduğu için bu da güzel bir efekt yaratacaktır. Şu şekilde.
Eğer isterseniz yapabilirsiniz. Bu bir tercih meselesi. Color Wheels'ı çok kullanmak zorunda değilsiniz ama böyle güzel istediğiniz renkleri yine karşıtlaştırıp güzel şeyler yapabilirsiniz. Veya karşıtlık değil de uyumlu renkleri öğrenebilirsiniz. Renk bilgisi bu konuda gerçekten önemli arkadaşlar. Kalan bir tek bölümümüz, yanlışım yoksa, kreatif bölümümüz. Kreatif bölümümüzde de yine fade ekliyoruz. Buradan istediğimiz bir preset seçebiliriz. Mesela şöyle bir şey seçelim. Böyle bir efekt seçtik. Direkt filtre, yani Instagram filtresi gibi. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. İşte intensity'den bu efektin varlığını düşürebilirsiniz, yükseltebilirsiniz, daha sert yapabilirsiniz. Bu şekilde. Onun dışında yine buradan keskinlik ayarları, vibrance ve saturation, yani renk ayarlarını da buradan değiştirebilirsiniz. Biraz daha şöyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İşte arkadaşlar, basit bir şekilde bir görüntünü nasıl renklendirebileceğini göstermek istedim sizlere. Umarım bu video sizler için güzel bir video olmuştur. Başlangıç aşamasındaki kişiler için böyle bir video yapmak istedim. Daha ileri seviyeler için daha iyi videolar yapmaya çalışacağım ki ben de hala renk konusunda kendimi geliştiriyorum. Ayrıca bazı kitaplar falan da aldım. Onları da size öneririm yine. Ama başlangıç için bu öğrendiklerimiz fazlasıyla yeterli ve zaten birçok kişinin istediği sinematik videoları yapabilmek için çok basit şekilde neler yapabileceğinizi gösterdim. Presetleri kullanmayı, basit sürekli filtre atmayı falan kimseye tavsiye etmiyorum. Gelin böyle uğraşın tek tek. Neden arkadaşlar? Çünkü her video için zaten farklı bir renge ihtiyacınız var. Ne kadar aynı filmi bile yapıyor olsanız her yerde farklı kullanmanız gerekecek. Atıyorum bir renk bir sahneden bir saniye geçerken bile iki aynı filtreyi kullansanız o iki sahne arasında farklı ışıklar var, farklı şeyler var, farklı detaylar var. Her türlü kullandığınız renkler işi bozabilir. Bu nedenle kendi renklerinizi her seferinde yapın. Yine kullandığınız bir video üzerine aynı renk filtresini, sizin yaptığınız renk filtresini bütün hepsini kullanmak gibi özellikleri de Adjustment Layer ile ilgili başka bir videomda anlatacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar diliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen.